Merhaba, ben Ertuğrul Tursun. 2 yıllık demiryolcuyum. Marmaray Üsküdar İstasyonu'nda istasyon sorumlusu olarak görev yapmaktayım. Marmaray hattımızda 43 istasyon bulunmaktadır. Marmaray banliyö trenleri Halkalı Gebze arasında 75 kilometrelik hatta seyir seferlerine devam etmektedir. Bu seferlere ek olarak Ataköy Pendik seferleri de bulunmaktadır. Boğazın 60 metre derinliğinde yer alan tüp tünel ile Avrupa ve Asya'yı birbirine bağlayan Marmaray günde on binlerce yolcuya hizmet vermektedir. Yolcularımızın ulaşımda Marmaray'ı tercih etmesi şehir içi trafiğini yüksek oranda azaltıyor. Marmaray'da yolcularımıza emniyet ve konforu sağlıyoruz. Çünkü demiryolları emniyet demektir. Cumhuriyetimizin 100. yılında 167 yıllık bu köklü kurumda asrın projesi Marmaray'da çalıştığım için gururluyum. İstanbul'da yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Demir yolculardan herkese selamlar.